Bir otoya binip ayrılmış. yirmi üç konusu olumsuz.
Polisten kaçan sürücünün alkol muayenesi ilginç görüntülere sahne oldu. Neden kaçtınız sorusuna böyle yanıt verdi.
Niye kaçtınız yani polisten?
Abi eşim engelli biliyorsun, kavga ettik. O yüzden kavga ettik. Dövüşünce moralim bozuldu. Mesaj çekip gönlünü yapıyordum abi.
Görüntüler Konya'dan. Dün gece saat bir sıralarıydı. İddiaya göre Selçuklu ilçesi Yeni İstanbul yolunda devriye görevi yapan polisler otuz dokuz yaşındaki Mustafa Teke'nin kullandığı aracı durdurmak istedi. Ancak sürücü dur ihtarına uymayınca kovalamaca yaşandı. Mustafa Teke sonunda Ankara Caddesi'nde durduruldu.
Bir otoya binip ayrılmış. yirmi üç konusu olumsuz.
Polisler sürücüye alkol muayenesini böyle güçlükle yaptı.
Çek, elini çek, elini vurma, elini vurma.
Abi ben alkol almam. Ha, ben alkol almam. Eşimle kavga ettim. Canım sıkıldı. Engelli Toki'de oturuyor. Ben sigara...
Alkol çıktı.
Abi bugün boyattım abi.
He? Boyama.
He, boyattım abi.
Muayenesinde alkol çıkmayan Mustafa Teke, gazetecilerin neden kaçtınız sorusunu böyle yanıtladı.
Niye kaçtınız yani polisten?
Abi eşim engelli biliyorsun, kavga ettik. O yüzden kavga ettik. Dövüşünce moralim bozuldu. Mesaj çekip gönlünü yapıyordum abi. Arabanın cezasını var ya, kız kardeşim ödüyor abi. Cezasını var ya.
Teke'ye dur ihtarına uymamak, muayenesiz ve sigortasız araç kullanmak, trafiği tehlikeye düşürmek, kırmızı ışık ihlali yapmak ve gerekli aydınlatma sisteminin olmaması nedeniyle iki bin dört yüz altmış lira para cezası kesildi. Aracı da yapılan işlemlerin ardından otoparka çekildi.